Merhaba dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Stepn GMT Coin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olacaktır? Bunlara değineceğiz arkadaşlar. Öncesinde ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Hala kanalımıza abone olmadıysanız ve bir saniyenizi ayırarak kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizlerini yapmamı istediğiniz coinleri de yorumlar kısmında belirtirseniz bu coinlerin de analizlerini yaparız dostlar. GMT Coin'de uzun zaman önce analiz yaptığımız zaman bu seviyelerin kırılımında 5 dolarlara bir yükseliş gelebileceğinden bahsediyorduk. O zamandan bu zamana bayağı bir düşüş yaşanmış arkadaşlar. Tabii ki de dirençte kırılmamış, yani kırılsaymış 5 dolar seviyesi gelirmiş. Kırılmadığı için de BTC'deki negatif hareketle birlikte tabii ki BTC'ye ayak uydurarak dip seviyelere geri çekilme yaşanmış. Nereden nereye? GMT Coin'de güncel fiyat 0.6443 seviyesinde arkadaşlar. Şu an için günlük bazda orta Bollinger Bandı üzerinde bir tutunum sağlanmış durumda. Alınabilecek tepkiyle birlikte yükseliş ilk etapta üst Bollinger Bandı'na kadar olma potansiyeli taşıyor. 0.6771 seviyesinde üst Bollinger Bandımız üzerinde yapılacak bir tutunum 7516 seviyesini kırması durumunda ise arkadaşlarım şöyle yukarıda 1 dolar 0.51 sent seviyesi bulunuyor. Yani 75 senti kırıp üzerinde bir kapanış gerçekleştirirsek 1 dolara kadar bir yükseliş gelme potansiyeli var. 1 dolar da önemli ve kritik bir seviye arkadaşlar. Psikolojik bir direnç diyebiliriz biz 1 dolar için. Üzerinde tutunum 1 dolar 37 sent seviyesini getirir ki tabii ki bu yükselişin gelebilmesi için GMT'de hacim var. Hacimden yana kesinlikle sıkıntı yaşayan bir coin değil. Bitcoin tarafında sadece bir pozitif hareket gelmesi gerekiyor arkadaşlar ki bu GMT'ye ve diğer altcoin'lere yansıma yapsın. Onun dışında destek bölgesi olarak 5812 potansiyel destektir. 0.5812'yi takipte kalacağız. Altına bir kırılım olması durumunda geçtiğimiz dönemde BTC 17.666 seviyesine düştüğü zaman GMT'de 5400 seviyesini görmüştük. Kırılım gelmesi durumunda da 5400 potansiyel destek noktası. Yani şu an için direnç olarak ilk etapta üst Bollinger Bandını baz alacağız arkadaşlar. Tam olarak 6790 seviyesi diyelim. Kırması durumunda da 0.7516 seviyesi potansiyel hedeftir. Ki yükselişlerde arkadaşlar BTC tarafındaki özellikle olumlu hareketlerde GMT ayak uydurmakta kesinlikle sıkıntı çekmiyor. Hacminden dolayı, yatırımcısından dolayı direkt tepki veriyor ve güzel yükselişler geliyor GMT tarafında. Yine aynı şeyin olabileceği kuvvetle muhtemel ve orta uzun vadede sağlam yükselişler yakalama potansiyelinde sahip arkadaşlar.
Ayrıca GMT Coin'de elinde olanlar, tepeden maliyetlenmiş elinde bulunduranlar varsa bu seviyelerden maliyet düşürme yapılabilirler arkadaşlar. Elinde hiç olmayan yatırımcı da bu seviyeden gönül rahatlığıyla alım yapabilir. Yani onu da söylemiş olalım. Burası alım bölgesi sayılabilecek bir seviyedir. Kademeli almak şartıyla yalnız arkadaşlar. Buradan kademeli bir şekilde alırsınız. Olası geri çekilmeye karşın bir miktar sermaye ayırırsınız. Olası geri çekilmede üzerine ekleme yaparsınız. Sonrasında yolunuza bakarsınız. Kısa vade hala geri çekilmeler mümkün olsa da maliyetlenme açısından uygun bir seviyede olduğunu da belirtmek istiyorum sizlere. Onun dışında GMT için söyleyeceğim başka bir şey yoktur dostlarım. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür eder. Hepinize bol kazançlar dilerim.